22 ilde Fethullahçı terör örgütünün mahrem yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturmada gözaltı kararı verilen 46 şüpheliden 28'i gözaltına alındı. Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen çalışmalar kapsamında mahrem askeri yapılanma içinde faaliyet gösterdikleri, ankesörlü ya da kontörlü telefonlarla ardışık arandıkları tespit edilen ve örgütle irtibatlı olduklarına dair haklarında beyanlar bulunan 46 kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri aralarında örgütün gizli haberleşme programı ByLock kullanıcılarının da bulunduğu belirlenen şüphelileri yakalamak için Malatya'nın da aralarında bulunduğu 22 ilde 55 adrese eş zamanlı operasyon yaptı. Operasyonda 28 şüpheli gözaltına alındı. Diğer şüphelileri yakalama çalışmaları sürüyor.